Merhaba. Ben de sana geliyordum. Restorana yani.
Ha yok, ben bugün işe gitmiyorum.
Şey, e, benim iş meselesini düşündün mü?
Yok ya. Henüz fırsat bulamadım koşturmaktan. Ya benim şu an acil bir işim var. Daha sonra konuşsak olur mu?
Tamam, olur tabii ki. Yarın, yarın müsaitsen yarın geleyim ben.
Yok, yarın olmaz.
Öbür gün geleyim.
Öbür gün de olmaz.
Eğer Duygu'dan çekindiğin için iş vermek istemiyorsan bunu açıkça söyleyebilirsin pilot. Beni geçiştirmene gerek yok.
Yok. Geçiştirdiğimden değil de
İhtiyacım olmasını zaten istemezdim.
ilgileneceğim. İlgileneceğim ama şu an işim var. Daha sonra.
Pilot. Biliyorsun bak. Annem var elime bakan. Duygu'nun halden anlamaması normal. Çünkü tuzu kuru. Sen anlarsın sanmıştım.
Anlamadığımdan değil. Tuğçe, ben işten ayrıldım.
Ne? İşten mi ayrıldın? Niye?
Ya niyesini boş ver de. Bak daha Duygu'nun haberi yok. Aramızda kalsın, olur mu?
Tabii tabii. Sen hiç merak etme. Sırrım bende baki.
Eyvallah. Ben yine sana bir şeyler ayarlamaya çalışırım. Sen canını sıkma, tamam mı?
Sağ ol pilot.
Hadi eyvallah.
Kurt Bey'in derdinin ne olduğunu öğrenmemiz lazım Sarp. Ali'nin öğrenmesinden amcamı öldürecek kadar korktuğu bu sır ne? Muhtemelen Ali için de önemli olmalı.
Uygar!
Köksal, delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
Seni uyarmıştım Uygar. Ailem için her şeyi yapabileceğimi söylemiştim sana.
Ailen de, sen de iyilikten başka ne gördünüz benden? Nedir benim suçum?
Kızımı neyle tehdit ederek evlendiğini biliyorum Uygar.
Her şeyi biliyorum.
Sevda'yı çok sevmekten başka bir suçum yok benim Köksal.
Senin yüzünden kızım benden nefret ediyor.
Emin misin? Kendini kandırma istersen. Sevda'nın senden nefret etmesinin tek sebebi yine bizzat sensin Köksal. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Seni öldüreceğim.
Ben, ben çok özür dilerim kızım. Gözümün önünde olanları görememiş.
Göremedin mi, görmek mi istemedin anne?
Dur Köksal! Dur! Saçmalama, kendine gel! Beni öldüreceksin öyle mi? Ben senin bütün borçlarını kapadım. Seni en dipten çıkarttım. Evimi açtım ben sana, evimi. Ama sen bunlara karşı yine de beni öldürmeye kalkacak kadar nankör müsün meğer?
Kızıma esir hayatı yaşatmana göz yummayacağım Uygar. Öleceksin. Öleceksin ve kızım özgür kalacak.
Aman Allah'ım. Köksal!
Baba dur, ne yapıyorsun? Bırak. Babama dokunma, bırak. Pislik herif, bırak.
Sarp! Tamam, tamam. Şimdi beni iyi dinle Köksal Bey. Bütün bu olanları unutacağım. Sen de unutacaksın. Bildiğin her şeyi unutacaksın. Bana layık bir kayınpeder olacaksın. Hayriye Hanım, kocanızla ilgilenin lütfen. Sevda, babana söylemekle çok yanlış yaptın.
Hadi kalk.
Buyurun. İyi günler.
Duygucuğum.
Evet. İlaç mı almaya geldim? Ertesi gün hapımı yoksa?
Yok, ya ben pilotun durumuna üzüldüm. Geçerken sana da uğrayayım dedim. Belki bir yardımım dokunur, elimden bir şey gelir.
Anlamadım. Pilotun neyine üzüldün?
İşten ayrılmış ya.
İşten mi ayrılmış? Saçmalama. Yok öyle bir şey.
Hay hay Allah. Ben pot kırdım sanırım. Çok özür dilerim. Senden gizlemiş sanırım. Gideyim ben.
Doğru mu söylüyor şimdi bu? Pilot.
Balık oltaya geldi. Sen de bana geleceksin pilot.
Özlem. Niye beni anlamıyorsun?
Ya asıl sen beni anlamıyorsun Ali. Ha seni ararken öyle güzel şeyler dinledim ki seninle ilgili. Belki dedim değişmiştir. Daha sakin, daha tehlikesiz bir hayat kurmuştur kendine dedim ama yok. Sen de hiçbir şey değişmemiş Ali.
İnsan geçmişini değiştiremiyor ne yazık ki Özlem. Peşimde olan adam da geçmişimden biri.
Senin geçmişine bir kurban verdim ben. Bir ikincisini vermeyeceğim Ali. Biz eve gidiyoruz.
Özlem bir dinle.
Hayır Ali. Kulaklarını aç ve asıl sen beni iyi dinle. Bak o bulaştığın bela her neyse onu oğlumdan uzak tutacaksın.
Bak hiç kimse oğluma zarar veremez. Onun kılına bile zarar veremez hiç kimse.
Anne.
Oğlum.
Nasılsın aslan parçası?
Özlem, kızım bir taksi bulalım da evimize gidelim.
Hadi.
Özlem.
Ali ısrar etme diyorum. Evimize gidiyoruz.
Tamam tamam bak ısrar etmeyeceğim. Ama evinize kadar siz bırakmama izin ver lütfen.
Tamam.
Şu gri araba.
Abi.
Ali ailesiyle hastaneden çıktı.
Takibe geçin. Oğlunu alıp getirin bana. Ona kolay ölüm yok. Her gün ölecek.
Tamam abi.